Merhabalar arkadaşlar. Berkay Yakalı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar İsmet'in telefonu açık değil. Telefonumun şarjı bitti diye kandıracağım arkadaşlar. Elimde gördüğünüz gibi görünmezlik iksiri var. Şimdi arkadaşlar Creeper geliyor. Şunu bir patlatak arkadaşlar. Gel lan, gel. Şimdi patlasın orada abi. Patla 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 ha. Tamam, evet arkadaşlar. Şimdi görünmez olabiliriz. Gördüğünüz gibi İsmet orada şarkı söylüyor arkadaşlar. Aha. Nines. Kaç dakikalık? sekiz dakikalık, sekiz dakikalık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar salağın hiçbir şeyden haberi yok. Hii, süt düştü. Bu salağın hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Şu an beni göremez. Bakın bakın ne yapacağım, izleyin. Başlayacağım havana. Öldüm lan. Arkadaşlar bu arada benim yeni dünyam nasıl? Yeni dünyamız. İsmet şu anda diyor bu neydi lan? Dur arkadaşlar. Şu an İsmet'i trolleyeceğim. Durun durun arkadaşlar. İsmet asiktir. Aa, görünmez olamamışım lan. Neyse arkadaşlar, unutmuşum ben bunu. Şimdi bu sefer görünmez olacağım. Ah. İnşallah ölmemem lazım arkadaşlar. Ölürsem İsmet beni yakalar. O şu an beni göremiyor arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar korkutacağım İsmet'i. Hayalet varmış gibi. Ee, ben ruhu. <clears throat> İsmet şu anda içinden küfür ediyordur kesin. <laughs> Koltuklarını çaldım. Onun elindeki ne arkadaşlar? Bizi inşallah göremez. Ölürsek görünmezlikle bitiyor arkadaşlar. Onlar arkadan avlarlarlarlar. Oo, kırılmaz cam yapmış. Burada hayalet var. Ee, oğlum nasıl öldürebiliyor beni ya? Öldüremez ki. Oha bu ne? Kaçıyor, kıracağım. K O I kıracağım. Kapıyı kıracakmış. Ne yazıyor lan bu? Lan yazıyor. <laughs> Anam bana doğru geliyor anam. Şu anda bu salak ne yapıyor? Ben de bilmiyorum. Ne yap Burak, neredesin? Dur efendim. Bana da yazıyor. Bana da kıpırdayamıyorum yazayım. Kıpırdayamıyorum. Bu arka planda çalan şarkıyı nasıl kapatıyoruz arkadaşlar ya? Yazayım ne bileyim. Şimdi ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Gibi var yoksa. Aa! Aman aman yandım aman. Bu mal. Kafasına taş fırlatıyor. Bana gelme, bana gelme. Evet, şu anda İsmet'in <laughs> Evet arkadaşlar. Şu an İsmet ee, çok uğraş uğraş yaptı. Yıldız tozu şeylerini aldığımızda bakalım çıldıracak mı? Oo, çok güçlendim. Bunlar gücüme güç katıyor lan. Ben burada yokum. Beni göremez tabi. Lan ölüyorum, canım bir de hayır. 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 Arkadaşlar ölürsek öldük artık. Öldük artık. Öldük. Evet. Sıra bende. Oğlum bunu hiçbir şey olmaz lan. Ben koş... Asiktir. İksirim bitti arkadaşlar ya. Baksanıza. Hırsız. Bizi hırsız sanıyor. Şimdi arkadaşlar kılıf değiştirdim kendim. Beni tanıyamayacağına eminim. Şuradan birkaç tane on onu.
Birkaç tane döner falan sömürüyorum işte şöyle. Lan! Buzdolabı bozuldu. Buzdolabına katayım, bozulmaz. Aha! Bu ne? Ana bu ne lan? Bir tane mı iksiri var? Aa, bu gö- gece görüş iksiri galiba. Şimdi arkadaşlar İsmet beni tanıyamayacak eminim. Beni tanıyamaz arkadaşlar, bakın. Gördüğünüz gibi kendim kılıf değiştirdim. Alo yazıyor. Hop birader. Gel bakayım yazıyor. Abu kaç kaç. Bizi hırsız olarak biliyor. Sen kimsin yazıyor. Herobrine yazacağım. Dur yazayım hemen. Herobrine. Herobrine'im ben. Herobrine. <laughs> Buranın vergisini öde diyor arkadaşlar. Bu delirmiş Herobrine ne diyor. Vergisini mergisini ödemiyorum arkadaş. Hmm. Oğlum beni kimse öldüremez lan. Bununki de ateş yakıyor, benimki de. Ah. Ah böyle olursun. Ah böyle olur işte. Sen bittin bekle yazıyor arkadaşlar. Çakırım lan ben çakıl. İşler.
Şu anda arkadaşlar İsmet beni hırsız sanıyor. Gel şimdi ne yap adam yazıyor. Geldim lan. Dur bari enayi şeyi yiyeyim. Enayi yemekleri. Boş lan bunlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videoma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.